Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2016'nın para hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bize gereken uygulamalar ilk önce ZArchiver arkadaşlar. Hemen şu ZArchiver tek var zaten. Bunu indiriyoruz arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, bu yine dursun. Evet arkadaşlar, o indikten sonra Dream League Soccer 2016 yapıyor. 2016'ya basıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ilk linke tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen geldi. Bize böyle bir yer çıkacak arkadaşlar. Buradan daha indirmeyecek arkadaşlar. Şimdi bir daha aşağı geliyoruz. Burada iki tane yer yeşil panel çıkıyor arkadaşlar. İkisini de indiriyoruz. İndirme şöyle olacak arkadaşlar. İkisini de aynı. Evet, girsin bir arkadaşlar hemen. Evet. Evet, geliyor arkadaşlar. Bir saniye. İnternetim yavaş, o yüzden sıkıntı var. Şimdi bu short URL linke giriyor arkadaşlar. Biraz sıkıntı yaptı telefon. Evet, şimdi burada 5'ten geriye sayıyor arkadaşlar. Şimdi indirme bağlantısına git diyor. Ona basıyoruz. Geri çıkıyoruz. Bir daha indirme bağlantısına basıyoruz. Bu yer geliyor arkadaşlar. Buradan da bir saniye gelsin hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan da maviye basıyoruz arkadaşlar. Burada şu garip yazılara hemen şu yani karenin içine basıyoruz. Tik çıkıyor. Oradan tekrar gene mavi açılıyor. Maviye basıyoruz ve indiriyor arkadaşlar. Bir de böyle şey yazıyor. Burada DLS falan yazıyorsa tamam deyin arkadaşlar. Evet, şimdi bunlar indirilsin arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bunları indirdikten sonra ZArchiver'e giriyoruz. Buralar kendiniz ayarlarsınız. Şimdi arkadaşlar evet. Şimdi buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Download var. Download'a basıyoruz. Şimdi biraz aşağı iniyoruz arkadaşlar.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, burada DLS SD data diyor. Buna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Yok pardon arkadaşlar. Buna giriyoruz. Çıkart diyoruz. En üste geliyoruz. İki noktaya basıyoruz. Buradan Android'ler arkadaşlar. Android'den OBB dosyasına giriyoruz. Ve buraya çıkartıyoruz. Sağ altta yeşil, yani yeşil şey var. Çıkartıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu buraya çıkartıldıktan sonra geri yapıyoruz arkadaşlar. Bura olduktan sonra gene aşağı inip download aşağıdaki arkadaşlar. Evet, aşağıdaki DLS'yi açıyoruz. Şimdi buradan bize kalan gelecek. Yükle, yükle diyoruz. Şimdi bu oyunun Google Play indirimlisi telefonunuzda olmayacak. Direkt buradan giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şarjım da azalıyor. Evet arkadaşlar. Gıcıklık etti arkadaşlar ya. Ben normalde yapsam hemen olur. Diyoruz şimdi bunu. Evet arkadaşlar. Açalım hemen. Şimdi gel bir oyun. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen yapalım. Arkadaşlar ne olacak? Evet arkadaşlar. Bir açsaydı. Bir. Evet arkadaşlar, işte geldi.
I win. You lose.
Evet arkadaşlar. Buraları geçelim.
Football as we
Geçin. Saçma bunlar sıkıcı arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim hemen. Hemen. Evet arkadaşlar, buraları vazgeçelim mi?
Your first task is to sign your team captain.
Tamam arkadaşlar. Ha.
The club scouts have compiled a shortlist of players for you to consider wisely, as you'll need all the experience.
Şimdi geldi arkadaşlar. Buradan kaptan seçersiniz. Kendinize iyi bakın.